Hepinize merhaba Queenlerim, nasılsınız? Bugün günlük rutinimi çekiyorum. Queenlerim, ilk öncelikle günlük rutinimde ben herhalde Karamel'in tuvaletini temizleyeceğim. Kendisi uyuyor. Ama birazdan kalkar zaten. Bilmiyorum bizi de duyuyor mu? Hadi gelin o zaman ben orayı temizleyip geliyorum. Queenlerim, ben şimdi temizledim. Hadi biraz odamdan gidelim. Zaten çalışma masamın üstünde bir tek şu kalemi kaldıracağım. Kaldırdım. Queenlerim, şimdi zaten üstümde giyili. Ne yapsam hiç bilmiyorum. Queenlerim, biliyorsunuz ki koronadan dolayı arkadaşlarımla artık çok az görüşüyorum. Bu yüzden yani kendi başıma belki parka giderim. Arkadaşlarımı çağırmadan çok özür diliyorum ama şimdi kendim böyle parti düzenlemek istiyorum ama kendi kendime işte. Havuza gireceğim. Sonra da banyo yapıp parka giderim. Yanıma su falan alırım zaten. Öyle bir geziniriz, hava alırız. Hem Karamelle bayağıdır sokağa çıkmıyordu. Bence bu onun için iyi olacak. Queenlerim, şimdi ben Karamelle kendimi hazırladım. Üstümü giydim, mayomu, bonemi de taktım. Karamelle birlikte hazırlandık. Evet, şimdi Karameli belki yüzdürürüz. Şimdi kamerayı sabitleyip biraz yüzeceğim. 1, 2, 3 atlıyorum Queenlerim. Bu sizin için. Ah, simitin üstüne geldim. Oo, soğuk. Au, au. Karamel. Evet arkadaşlar, Queenlerim. Karamelle birlikte ne güzel yüzüyoruz. Bakar mısınız? Evet Queenlerim, şimdi ben havuzdan çıkacağım. Ama yani yüzeceğim. Kamerayı şimdi kapatıyorum. Üstümü başımı giyindikten sonra size söylerim. Queenlerim, şimdi ben biraz güneşleniyorum. Karamel de gitti. Bir tek arkadaşım oydu. Gitti, ne yaptığını bilmiyorum. İşte içeceklerimi yudumluyorum. Bu arada fotoğraf da alacağım. Instagram'a da yayınlayacağım. Queenlerim, şimdi ben odama geldim. Biraz üşüdüm açıkçası. Şimdi havuza gireceğim. Duş alacağım. Ve onun için üstümü ayarlayacağım. Biliyorsunuz ki duştan sonra parka gideceğiz birlikte. Bence park için etek falan almayacağım. Bu çok uygun bir elbise. Evet Queenlerim, şimdi ben bunu banyoya götüreceğim hemen. Şuraya koyacağım. Queenlerim, gene aynı şekilde ben banyo yaptıktan sonra size söylerim.
Queenlerim, şimdi ben banyodan çıktım. Biraz saçımı falan kurutacağım. Sonra işte saçımı birlikte kurutalım. Dur. Evet Queenlerim, şimdi saçımı tarayacağım. Ama sizinle birlikte taramayacağım çünkü biraz saçım karışık olduğu için biraz saat olacak yani. Makyaj yaparken de size çekeceğim. Queenlerim, şimdi hemen ben makyajımı yapacağım. Farımdan süreceğim. Bir dakika. Queenlerim, kamerayı hemen şuraya sabitleyeyim. Şurada görür müsünüz? Evet. Şöyle gördüğünüz sürece sürüyorum. Evet. Şimdi bence bu kadar yeter. Zaten abartmayalım. Sonuçta parka gideceğiz ve iki eğlenip geleceğiz. Şimdi biraz da parfüm gerekli. Tamam, bu kadar da sıkmama gerek yoktu. Hadi bakalım. Gelin siz de orada durmayın. Hemen alayım sizi. O zaman hemen vanilya, vanilya. Vanilya kim derseniz arkadaşlar, ben vanilya diyorum. Bazen de karamel diyorum ama en çok o karamele alışmış. Karamel. Evet Queenlerim, ben karameli buldum. Şimdi birlikte parka gideceğiz. Hadi bakalım. Queenlerim, çok özür dilerim. Ben parka geldim. Parkı bile tanıttım. Ama durdurmuşum. Bu yüzden göremediniz ya. Neyse Queenlerim, ben işte Karamele burada yemek veriyordum. Arkadaşı var bir sürü. Nerede kaldığımızı da hatırlamıyorum. Evet Queenlerim, böyle bir park. Şöyle göstereyim. Burada bir sürü hayvan var. Queenlerim, bakar mısınız? Şurada bir kuzu var. Queenlerim, hemen onu çekmeye çalışacağım. Kaçma. Kaçma. Neyse Queenlerim, burası gerçekten çok güzel. Ve burada bir tane nehir var arkadaşlarım. Arkadaşlarım, Queenlerim diyorum. <laughs> Bu Queenlerim, bunun üstüne falan belki binerken gösteririm. Ama ben bu parkın böyle olduğunu bilmediğim için yani mayo falan getirirdim. Neyse Queenlerim, bir dahakine getiririz her şeyimizi. Karamele bakar mısın? Ne kadar güzel anlaştılar ya. Yiyeceğim. Bu arada Queenlerim, siz karamele arkadaş gelsin, arkadaş gelsin diyorsunuz. Queenlerim, ben karamele arkadaş alacağım. Hatta onu alırken de videoda çekeceğim. Karamel inşallah kıskanmaz. Yani ikisini de eşit seveceğim tabii ki de. <laughs> Evet Queenlerim, şimdi biz Karamel biraz sıkıldı herhalde. 15 dakikaya kadar gideceğiz. Ben de karameli aldım. Birlikte buraları inceleyeceğiz. Dediğim gibi 15 dakikaya evde olurum. Evde görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.
Evet Queenlerim, ben şimdi geldim. Tekrardan merhaba. Şimdi gene banyo yapacağım. Çünkü biz bayağı kirlendik. Karamel herhalde banyo yapacağını anladı ve gitti gene. Ama onu da yaptıracağım. Çünkü gerçekten pislendik. İki tane köpeğim olunca ne yapacağım onları hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, siz biliyorsunuz ki kedi almayacağım, köpek alacağım yine Queenlerim. Şimdi Queenlerim, ben gene banyo yapacağım. Ve sonra da biraz video editlerim ya televizyon izlerim. Sonra da ders çalışacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet Queenlerim, ben şimdi saçımı taradım ve kuruttum. Şimdi böyle pijama tarzı gibi bir şey giyeceğim. Herhalde şu kırmızı eşofmanımı giyeceğim. Aslında o da eşofman sayılmaz ama böyle hani artık böyle akşam oluyor sonuçta. Evime de hiç kimse gelmeyeceğine göre bunu giyeceğim. Şimdi ben giydikten sonra Karamel'in saçını tarayacağım. Yünlerini falan bakımını yapacağım. Öyle Queenlerim. Şimdi ben üstümü giyineyim. Alt kata ineceğiz. Çünkü giyinme odamda Karamel'in bakım ürünleri var. Onları da alt katta işte yaparız bir şeyler. Sonra yemek yiyeceğim bu arada. Evet Queenlerim, geldim. Şimdi yani aşağı kata ineceğim. Hadi bakalım, bu arada üstümü giyindim. Şimdilik daha görüşürüz. Selam Queenlerim. Aşağı kata geldik. Şimdi biz ne yapacağız? Giyinme odamıza gideceğiz değil mi Karamel? Aa Karamel, tamam sen orada dur. Evet arkadaşlar, şimdi evet bu kutumuzdan hangilerini alayım ben? Şu tarağı alayım. Bu tarak çok yumuşak geldiği için Karamel bunu çok seviyor. Hemen elime şöyle alayım. Bir dakika, kameramı sabitleyeyim Queen'leri. Şöyle. Queen'lerim başka şöyle tüylerini böyle yumuşatırım. Başka bence bir şeye gerek yok. Zaten tüyleri fazla uzamadığı için kesmiyorum. Hadi siz de gelin. Bu arada şöyle karamele yapınca çok hoşuna gittiği için hemen yanıma geliyor. Ama bunu da yapmak zorundayım. Aslında bunu da seviyor ama bunda biraz gıdıklanıyor. Evet Queenlerim. Bunun da bakımını yaptıysak akşam yemeği yemeye gidiyorum ben. Evet Queenlerim, ben mecbur yukarı kata çıkacağım için, mutfak orada olduğu için Karamel de benimle gelmek zorunda. Çünkü hani bunu orada göz kulak olamıyorum aşağıdayken. Bir yerine bir şey mi oldu? Yani anlıyorsunuzdur beni. Hadi üst kata çıkalım.
Ne selam. <laughs> Hep asansörde böyle selam yapıyorum. Evet, asansörümüzün kapısını örtüyoruz. Çünkü Karamel sonra geziniyor. Evet Queenlerim, şimdi ben yemek hazırlayacağım kendime ve Karamel'e, ama Karamel'in yemeği vardı. Hadi bakalım Karamel, sen orada yemek yerken ben de kendime yemek hazırlayayım. Hadi bakalım. Queenlerim, ben yemeklerimi hazırladım. Benim de hemen neler var söyleyeyim. Pilav var ve et var. Yani köfte de var. Şimdi ben bunları yiyeceğim ve bulaşık makinesine yerleştireceğim. İçeceğim de çilek suyu. Hadi bakalım. Şimdilik kapatıyorum. Görüşürüz. Sonra da işte ne yapacağız bilmiyorum. Evet Queenlerim. Ben bu arada yer değiştirdim. <laughs> Şimdi bu tabağı alacağım, bulaşık makinesine koyacağım. Şöyle. Aa, neden koyamıyorum? Öyle Queenlerim, ben işte akşam olduğu için lambaları falan yaktım. Şimdi saatte bayağı böyle geç oldu. Karamel, sen niye hala yemeğini yemiyorsun? Ye bakalım, gel. Gel ben mi sana vereyim? Bakın bakın, benim vermemi istiyor. Neyse Queenlerim, şimdi dolapta ben bir tane içecek var. Yani içecek değil, tatlı türü. Onu alıp böyle biraz televizyon falan izleyeceğim ya da telefona falan bakacağım, bilmiyorum. O zaman şimdi görüşürüz. Bu arada bunu annem yapmıştı. Bana da getirmiş sağ olsun. Çilekli ve çikolatalı yapmış. Kaç gündür yiyorum. Yeye bitmiyor. Çikolatalı almak istedim bu sefer de. Hadi gelin bakalım. Şimdi televizyon odamda televizyon izleyeceğim. Çünkü televizyon odası <laughs> çok güzel. Alkışlayın beni. Neyse Queenlerim, şimdi o zaman görüşürüz. Videoda kaç kere görüşürüz dedim gerçekten. Evet Queenlerim, şimdi benim televizyonumu da izledim. Şimdi ne yapacağım? Ders yapacağım çünkü ödevlerim vardı. Sanki biraz aksattım. Çalışma masama oturup ödevlerimi yapacağım. Ve o zaman sizlere ders yaptıktan sonra ne yapacağımı söyleyeyim. Geceliklerimi giyeceğim. Tamam, bunlar da böyle pijama takımı olabilir ama gene de hani geceliklerimi aksatmayayım. Dişlerimi falan fırçalayıp yatacağım. Bu arada sizleri çok seviyorum. Evet Queenlerim, ben şimdi dersimi yaptım. Saat de geç olmaya başladı. Artık yatma vaktinin geldiğini anlıyorum yani. Şimdi o zaman geceliklerimi giyeceğim. Sizlerle birlikte ama ilk önce de dişlerimi fırçalayayım. Bir de bakım yapacağım. Aslında bu bakımı her gün yapıyor musun derseniz, hayır, yani özel günlerimde, yani siz benim özelimsiniz, özel günlerimsiniz olduğunuz için öyle yapacağım. Hadi bakalım. Bu arada Karamel ben ders yaparken uyuyaverdi. Hadi bakalım, dişlerimi fırçalıyorum. İlk öncelikle diş şeyini sıkıyorum, macunun.
Ve saçlarımı tarıyorum. Sonra da hemen parfüm sıkmama gerek yok ya. Kremlerimden sürüyorum her zaman sürdüğümden. Şimdi geceklerimi giyeceğim. Şu diş fırçamı bırakıyorum. Evet queenlerim. Bunu giyeceğim. Evet queenlerim. Şimdi ben giyindim. İyi geceler diyorum. İlk öncelikle perdelerimi örteyim. Karamel de uyuyor. Evet, perdelerimi de örttüm. Alayım şunu elime. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.